Web sitesinin firmalara katkısı nedir? Web siteleri firmalara küresel erişim sağlar, marka bilinirliğini arttırır, yedi yirmi dört erişilebilirlik sunar, satışları arttırır, müşteri iletişimi sağlar, rekabet üstünlüğü sağlar, analitik ve izlenme durumlarını gösterir ve işletme gelişimine katkı sunar. Küresel erişim. Bir web sitesi işletmenizin ürünlerini ve hizmetlerini dünya genelinde müşterilere sunma imkanı sağlar. Sınırları aşan bir çevrimiçi varlık oluşturarak potansiyel müşteri tabanınızı genişletebilirsiniz. Marka bilinirliği. Web siteniz markanızı tanıtarak ve güçlendirerek müşterilerin hafızasında kalmasına yardımcı olur. Güzel bir tasarım ve markanızın özgün kimliği müşterilere güven sağlar. yedi yirmi dört erişilebilirlik. Web siteniz müşterilere yedi yirmi dört erişilebilir bir platform sunar. Bu potansiyel müşterilerinizin iş saatleri dışında bile sizinle etkileşimde bulunabilmesini sağlar. Satışlarınızı arttırır. E-ticaret işletmeleri için web siteleri doğrudan online satışları arttırabilir. Ürün ve hizmetlerinizi çevrimiçi olarak satmak gelirinizi ciddi manada arttırabilir. Müşteri iletişimi. Web siteniz müşterilerle iletişim kurmanıza olanak tanır. İletişim formları, canlı sohbet seçenekleri ve e-posta ile müşteri sorunlarına yedi yirmi dört yanıt verebilirsiniz. Rekabet üstünlüğü sağlar. Birçok rakip firma gibi siz de bir web sitesi sahibi olabilirsiniz. Bu durum rekabetçi bir avantaj sağlamaktadır ve rakiplerinizden daha önde olmanıza yardımcı olur. Analitik ve izlenme. Web siteniz ziyaretçi istatistikleri, davranış analizleri ve dönüşüm oranları gibi verileri izlemenizi sağlar. Bu bilgiler pazarlama stratejilerinizi geliştirmenize yardımcı olacaktır. İşletme gelişimine katkı sunar. Web siteniz işletmenizin gelişimine, izlenmenize ve gelecekteki büyüme stratejilerinizi belirlemenize yardımcı olur. Sonuç olarak web siteleri günümüz iş dünyasında vazgeçilmez bir araç haline gelmiştir. Bir işletme sahibi olarak web sitenizin sunduğu avantajlardan yararlanmanız, çevrimiçi varlığınızı oluşturmanız ve büyütmeniz oldukça önemlidir. Web sitenizin markanızı tanıtarak ve işinizi genişleterek işletmenize ne kadar büyük katkılarda bulunabileceğini anlamak oldukça önemlidir.